Dinamik Öğretmenler Odası Podcast kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın Şeyda Hocam.
Good morning, how are you today?
Herkes iyidir inşallah. Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben biraz cızırtılıyım ya.
Öyle mi?
İlk hafta geç, ilk ay geçti okullarda. Sesler hafiften bir kısılmaya başladı minnoş minnoş.
Evet. Evet. O, o kadar.
Sen nasılsın?
Ben iyiyim çok şükür. Böyle dediğin gibi bir süreci geride bıraktık.
Evet.
Ee, güzel geçti. Bundan sonrası inşallah güzel devam eder.
En en zor, en yoğun ay herhalde Eylül.
Eylül ayı, evet.
Bir de Haziran.
Evet. Açılış ve kapanışlar genelde böyle oluyor.
Haziran da çok yoğun.
Sonrasında toparlanıyor.
Evet, evet.
Şimdi biz en son seninle çocuklarda iletişim konuşmuştuk. Biraz ona devam etmek istedik.
Süper olur bence, devam edelim.
Çünkü önemli bir konu.
Evet.
Ee, biraz bugün farklı şeyleri konuşacağız. Çocuklarda iletişim diğer başlıklarını konuşalım istedik.
Olur.
Nereden başlayalım?
Hocam rol modelden başlayalım. Sen sizce çocuklar yetişkinlerden örnek alırlar mı? Onların hareketlerini kendilerine benzetmeye çalışırlar mı? Bir öğretmen sınıfa girdiği ve çıktığı andan hatta ve hatta diğer öğretmen arkadaşı ya da telefonla konuşmasını bile kaydederler mi? Nasıl olur, nasıl yaparlar? Bir oradan başlayalım.
Evet, aslında rol model almak çocuklarda zaten herhalde hayatı öğrenmenin temeli. Çünkü çocuk ne kadar söylerseniz söyleyin sizi model alıyor. Anneyi babayı model alıyor. İşte sevdiği bir arkadaşını model alıyor. Eğer bir çizgi film karakterini çok seviyorsa onun yaptıklarını yapmaya çalışıyor. O yüzden öğretmenlerin burada iletişim dili çok önemli. Öğretmen, öğretmen arkadaşıyla nasıl iletişim kuruyorsa, çocukla nasıl iletişim kuruyorsa, öğrencisine nasıl hitap ediyorsa e, çocuk da onu rol alıyor ve işte ağzından, annesinden, babasından çıkan kelimeleri de duyabiliyoruz.
Evet.
Öğretmenin kullandığı şeyleri de duyabiliyoruz.
Evet.
Genelde veliler şöyle söyler, işte sınıfta benim çok kullandığım bir kelime varsa bazen velilerin ağzından bunu duyuyorum. Çocuk evde bunu söylüyor öğretmenim diye yansıtıyor.
Evet, yansıtıyor.
Yani çok şükür şimdiye kadar sakıncalı bir şey çıkmadı ağzımızdan ama <laughs> estağfurullah.
Küfür müfür etmedim ya. Dersin orasında şöyle bir küfür edesim geldi. <laughs> Yok yok yok.
Estağfurullah ama yani birbirimize hitap şeklimizden çocuklar etkileniyor en basiti.
Evet. Evet.
O yüzden evet, bence böyle. Sence nasıl?
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Mesela ben burada en çok dedikoduyu seviyorum. Niye? Dedikodu eğer ki iki öğretmen birbiriyle yapıyorsa o sınıfa anında yansıyor. Sınıftaki çocuklar da dedikodu yapmaya başlıyor. Ya da öğretmen biraz böyle kusur arayıcı bir tipse, doğru davranışı ödüllendirmek yerine yanlış davranışa odaklanıyorsa, bu da sistemin getirdiği bir hata. Neden? Hep doğru davranışı öğretmek zorundayız, yanlışları elimine etmek zorundayız gibi bir algı var. Halbuki yanlış hayatın bir parçası. Yanlışsız doğru zaten olmuyor ve bu bir süreç.
Hı hı.
Bütün hepsini kabul etmek lazım. Eğer ki öğretmen sürekli hata arıyorsa o yoğun bir şekilde kaygıya, panik atağa ya da söz almamaya, içine kapanmaya çekilebiliyor öğrenciler için. Veliler için de aynı şekilde sıkıntılı bir sürece dönüşebiliyor. Ee, Ve o çocuk da etrafındaki her şeyde kusur aramaya başlıyor.
Hı hı.
Sadece davranışlarımız değil, duygularımız da bulaşıcı. Çok enerjik bir öğretmenin dersinde çocuklar çok enerjikken, mutsuz, depresif bir derste çocuklar da aynı şekilde o duygular da yansımaya başlıyor birbirlerine. Ya da dediğiniz gibi yargılama ve etiketleme. Eğer ki öğretmen sınıfta birisini iyi veya kötü, bütün etiketlerden kaçınmak lazım. Çünkü bazen de pozitif verdiğimiz etiket de çocuğun üstüne yapışıyor. Akıllı oğlum, çalışkan oğlum.
Hı hı.
Çocukta şöyle bir kaygı oluşuyor. Akıllı ve çalışkan olmazsam sevilmem ve değer görmem.
Hı hı.
Mükemmel olmak zorundayım, hata yapmamak zorundayım. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Pozitif yaptığımızı zannederken bir anda da hayal dünyalarını, gerçeklerini yıkabiliyoruz. E, ve bu etiketleme birbirlerine de yapışabiliyor. Birisine e, atıyorum, biz çocukken çok vardı da artık bu kullanılmıyor. E, nitelemek için ismi yerine başka bir şey kullanıyoruz.
Hı hı.
Atıyorum kıvırcık saç. E belki o kıvırcık olmaktan mutlu değil yani.
Hı hı.
<laughs> Belki düz olmak istiyor. E, evet.
Öğretmen dahil arkadaşları bunu, bununla çağırıyorsa, evet.
Evet, bu onun için incitici bir lakaba dönüşebiliyor. Ve bu çok yıpratıcı bir sürece dönüşebiliyor.
Aslında birkaç şey saydım burada.
Evet.
Hem işte lakap takmak, iletişim dilinde yine çocuklara öğretmenlerin, bazen anne babaların çocuklar istemese de yaptığı şeyler ve çocuk bazen bunu e, bir yetişkin gibi dile getiremiyor.
Evet. Evet, maalesef. Evet, hırçınlık.
İçten içe işte hırçınlığa vuruyor ya da ne bileyim dertleniyor, üzülüyor, bir türlü ifade edemiyor.
Evet, şımarıklık. Evet, depresyon. Evet.
E, burada dikkatli olmak lazım. Lakap takmak ya da adını kısaltarak söylemek gibi şeylerde.
Evet.
E, bir de ne demiştin? E, negatif konuşmak, dedikodu, işte sürekli eleştiren bir gözle bakmak.
Negatif konuşma, dedikodular, yargılama.
Aslında bunlar bizim iletişim dillerimiz ve çocuklara da maalesef yansıtıyoruz.
Evet, negatif kısımları.
Özellikle olumsuz olanları.
Evet.
Ama olumlu olanları yansıttığımızda ne oluyor? Onu da konuşalım. Böyle olumsuzu konuşmuş gibi de olmayalım.
Evet, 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 evet. Evet, sadece yine negatiften girdik gibi oldu.
Yani işte e, olumlu cümleler kuran, pozitif tarafından bakan anne baba veya öğretmenler de bakıyorsunuz dediğin gibi çocukların enerjisi de o pozitif olma hali de yansıyor gerçekten.
Evet. Evet.
Çünkü direkt rol alıyorlar. Yani başka bir şeyi yok bunun, açıklaması yok.
Evet. Evet, doğru.
Hatta şöyle bir şey yaşamıştım ben daha önceki öğretmenlik yaptığım okulda. Ee, çocuk iletişim dilini geçtim, öğretmenin fiziksel özelliklerini bile model almış.
Taklit ediyor. Evet.
Öğretmen saçını kestirmiş. Ertesi gün çocuk aynı şekilde saçını kestirip gelmiş.
Evet.
O kadar şeyler, e, özdeşim kuruyorlar öğretmenle çocuklar.
Evet, doğru.
O yüzden burada hani evet dış görünüş, davranışlar çok önemli. İletişim dili de çok önemli.
Beden dili.
O yüzden bizim ekstra ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Kullandığımız kelimelere de, iletişim dilimize de, arkadaşlarımıza, öğretmen arkadaşlarımıza, tavırlarımıza da.
Kesinlikle. Kesinlikle telaffuza, her şeye.
Bu sadece derste değil, teneffüslerde, nöbet esnasında, işte e, yani öğrencinin olduğu her yerde aslında dikkatli olmakta fayda var gibi sanki.
Evet. Evet, evet, doğru. Doğru söylüyorsunuz. E, Bir de mesela bazen şey yapıyoruz. Ben sana inanıyorum, ben sana güveniyorum. Evet, bu cümleleri çok sık kullanmak da çok tehlikeli bir şey.
Evet, evet,
Yerinde, zamanında, doğru yerde, doğru şekilde kullandığımızda etkileyici oluyor. Hani öveceğim diye de anlamsız narsist yetiştirmenin de çok bir anlamı yok.
<chuckles> evet.
Ama takdir etmek çok lazım. Yani mesela tabii ki her doğru davranışa sticker verecek halimiz yok.
Hı hı.
Zaten sticker'ın artık bir sürü negatif şeyleri de bir sürü makalelerde yayınlandı.
Evet. Hı hı.
Ödül ceza olarak değil de sosyal pekiştireçler.
Hı hı.
Bu, bu, bu davranışını çok beğendim. Örnek göstermek sınıftaki diğer arkadaşlarına ya da e, ya biliyor musunuz işte bugün arkadaşımız böyle pozitif bir cümle kullandı.
Hı hı.
Hem davranışı övmek hem davranışın e, diğer arkadaşlar arasında yaygınlaşmasını sağlamak.
Hı hı.
Sınıfa biraz enerjik ve mutlu girmek. Bir şeyde New York'taki seminerlerde şunu anlatırlardı. Bir tane Budist rahip getirirlerdi ve rahip bir beş dakika on dakika meditasyon yaptırırdı.
Hı hı.
Ve derse girmeden önce lütfen bir beş dakika meditasyon yapın derdi.
<chuckles> Hı hı.
Ve o zaman anlamıyordum. Sonra Türkiye'ye gelip de e, veli toplantısı öncesi ben de dedim ki yarım saat falan bir meditasyon yap.
<chuckles> Hı hı.
Hatta her veliyle görüştükten sonra bir derin nefes alıp bir ormana gidip ve bir ormandaki kuşları falan dinleyip geri gelmek lazım.
<chuckles>
Bir sakinleşmek lazım. Çünkü kolay değil yaptığımız iş, çok yoğun iletişim kuruyoruz.
Evet. Zor. Evet.
Ve her zaman da takdir edilmiyoruz yani.
Evet. Bir de şu var, yani o model, rol modelliği güzel yapabilmek için de bizim de rahatlamamız ve sakin olmamız gerekiyor.
Sakin. Evet.
Yani sonuçta hepimiz insanız. Bir gün çok mutlu, bir gün çok üzgün ya da böyle değişik ruh halleri içinde olabiliyoruz.
Evet. Evet.
Onu iyi yönetmek adına da burada bizim de sakin olmamız lazım.
Evet.
Ama herhalde biraz önce hani ne çok öveceğiz, ne çok yereceğiz dedin ya, aslında dengede olmak her zaman bizim düsturumuzun bu olması lazım zaten.
Evet, ortalamada denge. Evet. Evet.
Dengede olmak her zaman. Evet, böylece herhalde çocuklarla iletişimde var mı eklemek istediğin bir şey?
Bugünlük bu kadar kalsın.
Bugünlük bu kadar kalsın.
Tadı damaklarında kalsın.
Sonra inşallah, evet.
Bir tur daha.
<chuckles> Sonra belki çocuklarla iletişime devam ederiz ya da belki iletişimin başka bir alt alanını konuşuruz.
Bir tur daha döneriz. Evet. Alanlara da geçebiliriz. Evet.
O zaman dinleyicilerimize teşekkür ediyoruz bizi dinledikleri için. Görüşmek üzere diyoruz bir sonraki bölümde. Hoşça kalın.
See you everybody.